Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Bugün çocuklarla beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Paper duck süslemesi yapıyoruz.
Evet, paper duck süsleyeceğiz. Bugün paper duck'ı çizdik arkadaşlar bu şekilde.
Tayağımız var.
Evet.
Görmüyorum.
Papırdağımız burada. Diş macunumuz, diş fırçamız, kremlerimiz, parfümümüz, kıyafetlerimiz, tokalarımız, gözlüğümüz, saç tarağımız ve maskemiz hepsi var arkadaşlar. Bunları bugün boyayacağız. Ondan sonra papırdağımızı güzel bir şekilde süsleyeceğiz ve giydireceğiz. Hadi şimdi başlayalım boyama aşamasına. Önce kalplerimizi boyuyoruz.
Benim elbisemin kalbine Asya parfümü.
Evet, parfüm de yaptım. Güzel bir şekilde boyayalım resimlerimizi.
Tamam boyadım.
Ondan sonra papırdağımızı giydireceğiz. Kıyafet yaptım arkadaşlar. Su da kalpleri boyuyor. Kırmızıya boyuyor.
Tamam.
Aselina parfümün. Su kalpleri bitir komple anneciğim.
Tamam.
Kalpleri boyadılar arkadaşlar. Aselina parfümümüzün kalplerini pembiş yaptı. Hirasu da elbisemizin ve tokamızın kalplerini kırmızı yaptı. Şimdi diğer şekillerimizi boyayalım. Hadi bakalım hangisini boyayacaksın Aselina?
Ben dudağı boyayacağım.
Tamam.
Ben de bunu.
Dudak maskesi.
Yapayım.
Aselina da tarağımızı boyuyor.
Bunu benzer bir renkle.
Evet, dudak ve tarağımızı da güzelce boyadık. Diş fırçasını boyuyor.
Öyle olmuş.
Lina diş fırçasını yeşil rengine boyuyor. Aferin sana Lina'cığım.
Ben boyadım.
Aselina bardağın içindeki suyu boyuyor şimdi. Papırdağımız ağzını, dişlerini fırçaladıktan sonra ağzını gargara yapacak.
Şöyle. Tamam bitti.
Aferin sana. Şimdi Lina'cığım macunumuzu da boya istersen.
Malzeme aynı renk olacak.
Evet, onu da mavi yap istersen, onu da mavi yap.
Mavi.
Koyu mavi varsa koyu mavi yap. Ya da onunla yap. Tamam, onunla yapsın.
Tamam.
Aferin. Hira Suda bebeğimizin papırdağımızın elbisesini boyuyor.
Çok iyi boyuyor.
Aferin. Çok güzel yaptınız. Aferin ikinize de.
Şimdi ne boyayacağım?
Evet. Fiyonklarını mı boyuyorsun Hira Su?
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Anne şunu boyayacağım.
Hepsininkini aynı yaptım çünkü takım.
Çok güzel oldu.
Anne bu
Şimdi maskemizi boyuyorsun. Lina'cığım. Linoş da pembiş pembiş boyuyor.
benim kendim.
Evet. Bir bak orada tokası da var. Fiyonk onu sonra mor yap. Onu da yap. Takım olsun.
Ha, doğru. Pardon, yanmamış.
Güzelce boyayın.
Bunlar da yamaç.
Sonra banttan üzerine yapıştıracağız.
Boyamayacağım, boyamayacağım.
Arkalı önlü.
Tamam, bitti.
Sonra iyice boya anneciğim.
Sonra keseceğiz.
Buralarını ceplerini de boya.
Hı.
Sonra önünü ve arkasını güzelce bantlayacağız kağıdımızın. Sonra keseceğiz. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz.
Orası da sürpriz olsun.
Tamam, bitti.
Evet, çok güzel.
Söylemeyelim.
Bakın bu şekilde ne kadar güzel oldu. Şimdi biraz kremini istersen boya sen de.
Krem hangi renk olsun?
Evet. El yüz bakım kremimiz. Lina elbisesi mi boyuyorsun sen?
Evet.
Aferin kızıma. Güzelce boya anneciğim.
Krem hangi renk olsun?
İstediğin renk yapabilirsin.
Beyaz oldu bence.
Beyaz olmaz annem. Kapağı beyaz olabilir mesela.
Kapağı beyaz olsun.
Kremini boya üzerine. İstediğin renkte boyayabilirsin. Lina'cığım bir tek böyle kaydır anneciğim. Güzelce içini boya anneciğim. Aferin sana, çok güzel boyuyorsun. Pembiş pembiş. Çok güzel bir rengi var pembişin.
Az kaldı.
Kremini boya anneciğim güzelce. Aferin sana.
Şöyle olsun.
Çok tatlı oldu.
Tamam, bu kadar yeter.
Evet, çok güzel oldu.
Anne, arkadaşlar videomuzu beğenirse Papırdağ'ın evini yapalım.
Olur. Eğer güzel like'lar gelirse Papırdağ'ın evini yapacağım arkadaşlar. Güzel bir papırdak evi yapalım. Güzel yuvasını yapalım papırdağımıza. Lina'cığım parfümünü ne renk yapacaksın?
Bilmem.
Ne renk yapalım?
Yeşil.
Yeşil mi yapalım? Al istersen koyu yeşillen yap.
Yeşil.
Evet, boya koyu yeşile.
Kapağını.
Evet, kapağını boya. Önce kapağını boya. Kapağını boya.
Pembe.
Kapağını güzelce boya. Aferin sana. Biraz da papırdağımızı güzelce boyasan. Çok bastırmadan Lina'cığım. Aferin sana. Keçeli kalem olduğu için hemen kağıdı ıslatıyor.
Yırtılıyor sonra da.
Evet. Biraz su. Yüz kısmını da boyayacaksın anneciğim. Aferin size. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sizler isterseniz bu şekilde benim gibi çizebilirsiniz. İsterseniz de fotokopi olarak çıkartabilirsiniz.
Ben çizim yaptım. Bu şekilde çizdim. Papırdağımızı, kıyafetlerini, takılarını,
Şimdi ne boyatacağım anne?
kremlerini, diş fırçasını vesaire hepsini yaptım arkadaşlar.
Macunlu boya.
Dur ablam papırdağı boyasın bitirsin. Ondan sonra sen devam et. Sen birazcık dinlen istersen. Yorulmadın mı?
Yok. Çok eğlenceli diye yorulmadım.
Çok eğlenceli diye yorulmadın mı? Aselina çok seviyor boyama işlerini. Hirasu boyamayı çok seviyor.
Arkadaşlar boyamayı sevenler like atsın.
Ben bile çok seviyorum değil mi Asya?
Kim çok seviyor.
Boyamayı, resim yapmayı çok seviyorum. Sizler de öyle çok seviyorsunuz. Ailecek hep beraber çiziyoruz.
Bir de çizmeyi.
Boyama yapıyoruz. Çizmeyi de seviyorsun. Evet, artık öğrendin, alıştın.
Çocuk falan çiziyorum.
Evet, çok güzel resimler.
Arkadaşlar Asya her gün kağıt çıkarıyor, resim çiziyor.
Evet, güzel resimler yapıyor Selina. Bitti mi? Bu şekilde oldu boyamamız. Çok şirin, çok tatlı oldu renklerimiz.
Evet.
Yanaklarını da güzelce boya Hirasu. Evet, yanaklarını da pembiş pembiş papırdağımızın.
Çok güzel oldu.
Dudaklarına turuncu yap Hirasu. Çok şeker, çok şirin bir papırdak oldu.
Turuncu hangi turuncuyla?
Çok tatlı oldu papırdağımız.
Bu şekilde papırdağımız bu şekilde oldu.
Rengarenk bir resim.
Aselina diş macunu mu boyuyorsun? Aferin kızım. Hadi boya bakalım.
Dişini boyama, tamam mı?
Güzelce boyamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Hirasu, sen de ayakkabılarını boyayabilirsin. Morun ayakkabılarını.
Yok.
Aselina diş macunu da boyadı. Boyamamız bu şekilde devam ediyor. Çok güzel, çok tatlı oldu. Güzelce elbisemizi de boyayalım Hirasu. Ondan sonra bitiyor galiba, değil mi?
Evet.
Evet, ayakkabılarımızı güzelce boyayalım.
Bir de bu var.
Ondan sonra bandımızı yapıştıracağız arkalı önlü.
Videomuza.
Hem önüne hem ön kısmına hem arka kısmına bant yapıştıracağız. Ondan sonra güzel bir şekilde hepsini keseceğiz. Sonra videomuza devam edeceğiz.
Ondan sonrası da sürpriz.
Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyoruz.
Bence çok güzel olacak. Bir de çok tatlı.
Evet.
Papırdağımızın bakım setleri.
Arkadaşlar annem de keçecek.
Evet, ben de keseceğim.
Şu ortaya ne çıkacak bakalım.
Çok güzel bir resim.
Aselina ile Hirasu çok istiyordu bunları yapmamı.
Evet.
Sonunda yapabildik.
Arkadaşlar sizler de böyle yapabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Keyifli, boyaması da keyifli. Çizmesi ayrı bir keyifli. Ben çizerken zaten çok severek çiziyorum. Çocuklar da boyarken çok severek boyuyorlar.
Evet.
Hem boyarken hem çizerken çok eğleniyoruz değil mi Asya?
Oynarken de çok eğlenceli oluyor.
Evet, bakacağız. Daha oynamadık. İlk defa oynayacağız. Bakalım sonuç nasıl bir sonuç olacak.
Evet, benim için yok.
Son bir ayakkabımız mı kaldı?
Yok, bir de tokamız kaldı.
Buradaki ayakkabımız kaldı. Evet, tokamız da var.
Evet, bir de bu ayakkabımız.
Çok şeker bir papırdağımız oldu.
Yanakları bal gibi şeker şeker.
Evet, çok şeker, çok tatlış. Resmimizi bu şekilde boyadık arkadaşlar.
Çok tatlı oldu arkadaşlar.
Evet, çok şeker, çok tatlı oldular. Resmimizin önünü ve arkasını bantla yapıştıracağız. Sonra hepsini keseceğiz arkadaşlar. Hem videoyu çekip hem de bandı yapıştırmak zor olduğu için arkadaşlar videoyu durdurmam gerekiyor. Sonra videomuza devam edeceğiz. Bu şekilde resmimizi bantladık. Arkadaşlar bütün hepsini kestik. Bu şekilde oldu. Şimdi papırdağımızın önce dişlerini fırçalayacağız. Ondan sonra bakımını yapacağız ve kıyafetlerini giydireceğiz. Hadi başlayın bakalım kızlar.
İlk önce bunu alalım. Sonra diş fırçasını macunumuzu sıkıyoruz. Şimdi dişini fırçalayacağız. Arkadaşlar dişlerimizi günde 2 defa fırçalayalım.
Evet, çok güzel. Dişlerimizi fırçalayalım aynen.
Evet, çünkü maddeler olur.
Evet, dişlerimiz çürür yoksa.
Güzelce köpürtelim.
Aferin. Dişlerimizi şimdi fırçaladık. Şimdi ağzımızı çalkalayalım.
Su alalım.
Evet, ağzımızı çalkalıyoruz. Aferin.
Ağzımızı çarkayalım, mis gibi olsun ağzı.
Tamam.
Evet, ağzımızı çalkalayalım.
Şimdi
Dişlerimizi
Köpüklü
açalım.
fırçalayalım. Ondan sonra ağzımızı sonra temizleyelim.
köpük olmasın.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi yüz maskemizi yapalım.
Şimdi yüzümüz. Gel bakalım. Hoppa.
1,
Yapıştır bakalım sen.
Aferin.
Şimdi saatini bekleyelim.
Evet, 3'e kadar sayalım. Ondan sonra
1. Asya say.
2, 3.
Hadi doldu.
aferin. Şimdi
Şimdi dudak
Şimdi
dudak maskesini yapıyoruz.
maskemi.
10 2.
Onu da yapıştır.
Say bakalım.
Say bakalım.
1, 2, 3.
Çıkar.
Aferin.
Dur ben çıkarayım.
3 koy. Şöyle, tamam.
Çıkartalım. Ver bana. Önce kremimizi sürelim yüzüne. İşte sürdük. Sıra diğerine sürelim. İşte sürdük bunu da. Sıra kremimizi yayalım.
Bir yanağını sen yap, bir yanağını ben yapayım. Tamam, ver şimdi bana.
Tamam.
Dur bekle. İyice güzelce her yerine yayalım. İyice güzelce yayalım. Burnuna da sürelim. Mis gibi oldu.
Tamam.
Aferin size.
Şimdi yapacağım.
Aslı hangi tokayı takalım?
Buna.
Tamam. Tak bakalım kafasına.
Bu pembe. Hepsi içine uyumlu olur.
Evet. O zaman bu elbiseyi giydireceğiz. Tak tokasını. Aferin.
Tamam.
Şimdi elbisesini giydirelim.
Ben giydireceğim.
Dur bakalım.
Sen koy öyle.
Hadi bastır bakalım.
Ben de
Dur tokasını da düzeltelim.
hepsi
Taktık, elbisemizi de giydirdik. Şimdi ayakkabılarımızı giydireceğiz.
ayakkabılarına.
Yine ayakkabısını ters taktın anneciğim.
Diğer şekil.
Şöyle çevireceksin. Hı hı.
Evet.
Aferin sana.
Arkadaşlar ayakkabımız da bakın böyle.
Evet, onu da tak bakalım. Giydir ayağına.
Çok tatlı oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Çantamızı takıyoruz. Bakın. Çok tatlı oldu.
Çok güzel oldu, evet. Arkadaşlar çok şeker bir papırdağımız oldu. Kıyafet de çok güzel oldu.
Evet.
Çok şeker oldu. Biz çok beğendik.
Yanakları da şeker gibi.
Evet. Bir tane kıyafetimiz de burada.
Parfümün kapağını çıkartalım.
Aferin, parfümümüzü de sıktık.
Şimdi diğer elbisemizi giydireceğiz.
Diğer kıyafetimizi de deneyelim. Bakalım diğeri nasıl olacak.
İlk önce elbisemizi.
Aa, elbisemiz biraz küçük mü olmuş?
Arkadaşlar
Elbisemizin boyunu biraz küçük yapmışız.
papırdağımız büyümüş, elbisesi küçülmüş ona.
Evet, kıyafeti küçülmüş. Olsun, tak, bir şey olmaz. Tokamızı da takalım.
Bu da kalpli takım.
Kaldır istersen bir. Bu kıyafetimiz de bu şekilde oldu.
Çirkin.
Çok farklı oldu. Elbisemiz küçük olmuş birazcık.
Bunun fazladan gözlüğü var. Bu takımın da şey var, çantası fazladan.
Aksesuar aynen. Bu da güzel oldu.
Şimdi diğerini giydirelim. Bu biraz küçük olmuş kendisine. Şimdi bunu hemen giydirelim. İlk önce elbisemizi giyelim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Papırdağımız bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Biz çok beğendik çocuklarla beraber.
Evet.
Umarım siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tintini açmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olun.
Hoşçakalın. Bay bay.